Dünyayı kasıp kavuran ve Türkiye'de de daha fazla yayılmaması için önlemler alınan koronavirüsle mücadele kapsamında polis ekipleri denetimlerine devam ediyor. Polisin Malatya il genelinde yaptığı denetimlerde sokağa çıkma kısıtlaması olan saatlerde dışarı çıkan 57 kişiye de 51.300 TL ceza yazıldı. Polis sorumluluk alanında son 24 saatte yaptığı denetimlerde toplu ulaşım araçlarında fazla yolcu alan 5 şoföre işlem yaptı. Ayrıca maske takmayan 2 kişiye de toplam 1800 TL ceza kesildi. Korona hastası olup da evde izole olması gerekirken dışarı çıkan ve yurda yerleştirilenlerin sayısı da 15'e yükseldi.